E, konumuz mut, muttasıl ref zamirleri. Şimdi muttasıl ref zamiri ne demek? Bir kere muttasıl bitişen demek. Bir kere bu zamirler bitişiyormuş. Bunlar bitişiyor yani, birleşiyor. Birleşik yazılıyor. Peki neye birleşiyor bunlar? Tabii ki fiile. Fiilden hemen sonra geliyorlar. Fiilden sonra. Peki görevleri ne? E, ref zamiri ne demek yani? Ref ne demek ref? Merfu demek. Peki fiilden sonra gelip merfu olan ne var? Tabii ki fail var. Fail var. E, fiilden sonra gelip fail olan ref zamir, e, şey işte bu, bu zamirler. Yani bunlar demek ki fail, fail yani fail konumunda. Yani o fiilin faili. Fiile bitişiyor, fiilin faili. Evet. İşte bu zamirlerin e, ile ilgili soru çözümü yapacağız. Konumuz demek ki muttasıl. Muttasıl neymiş demek ki? Bitişik, bitişen, bitişiyor. Nelerdi bunlar? Bir sayalım şöyle. Fiili maziye bitişen tesniye elifi, fiili maziye bitişen cemi müzekker vavı, yine fiili maziye bitişen nunu nisve yani cemi müennes nunu, fiili maziye bitişen muhataba harekeli fail t'si ve fiili maziye bitişen fail nası. Fiili maziye bitişen beş tane var. Fiili muzari, fiili mazide olup fiili muzaride olmayan ne var? Yani harekeli fail t'siyle fail nası var. Fiili muzaride olup mazide olmayan ne var? Muhataba y'si var. Onu da eklersek altı yapar. Böylece altı tane toplam yani. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ref zamiri vardır diyor. Bak muttasıl ama tamam. Muttasıl ref zamiri vardır diyor. Bak. Bir dakika bakalım şimdi bunu. Bakalım A şıkkında Deamet destekledi Türkiye ellaciine. Türkiye laciini yani mültecileri destekledi. Burada ne yapacağız? Muhakkak fiile bakacağız. Çünkü bunlar sadece fiile bitişiyor. Burada fiil deamettir. Deametten sonraki te zamir midir? Hayır değil. Bu müennes harfi. Bu zamir değil. Onun için bu, bu şık yanlış. Bu müennes harfi. Peki burada diyor ki bu benim kız kardeşimin adı Zeynep diyor. Burada e, fiil yok bir kere zaten. Fiil yok yani. Fiil yoksa muttasıl ref zamiri de olmaz. Fiil olacak muhakkak. Fiil olacak. Burada zamir var ama mesela burada ha zamiri isme bitişmiş. E, Uhti'deki y zamiri isme bitişmiş. Yani bunlar isme bitişen zamirler. Anladı ders görenler hocalarını. Ders gören erkekler, erkek öğrenciler hocalarını anladı. Burada fehime fiil var. Fiilde sonra zaten normal fail olduğu için burada e, zamire gerek yok yani. Burada zaten fail var. Burada fail var yani. Ayrıca zamire gerek yok. Burada bir hüm var ama o da isme bitişmiş. Fiile bitişmemiş. İsme bitişen zamire mecrur zamir diyoruz. Muzafın leh oluyor yani. Dolayısıyla burada da yok. Ettaciru tüccar be'a sattı. Ez-zeytune zeytin sattı. Burada fiil be'adır. Be'adan sonra bitişen bir zamir yok.
Tacir müpteda, ba'a haber. Ba'dan sonra fail olarak gizli bir hüve var. E şıkkı el ummalü erkek işçiler fetehu açtılar babel masnai fabrikanın kapısını. İşte buradaki şu cemi vavı aradığımız zamir. Yani işte E şıkkında muttasıl ref zamiri var. Ref niye oluyor peki? Fail olduğu için. Failler ref irabı alır. Ona da merfu denir. İşte bu merfu. Ref alameti yok tabi çünkü zamirler mebni. Demek ki bu sorudan ne anladık? Ee, ref zamirleri fiillere bitiştirmiş yani. Fiillere bitişecek, tamam mı? Fiili arayacaksınız. Fiilden sonra da zamire bakacaksınız. Şurada fiil var, zamir bitişmemiş. Burada fiil var, zamir bitişmemiş. Burada fiil var, bitişmiş ama o zamir değil. Bir harf bitişmiş ama zamir değil. Burada fiil yok, burada var. Maza tetlubine minni ya binti. Kızım benden ne istiyorsun? Altı çizili harf şu yani y. Hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Merfu muttasıl zamir. Evet bitişmiş, fiile bitişmiş merfu. Fail görevinde sen kadın demek yani. Zamir doğru. A şıkkı. B merfu munfasıl. Munfasıl ayrı demek. Bu ayrı değil, bitişmiş. A şıkkı doğru. A şıkkı doğru. B şıkkı yanlış çünkü munfasıl değil, ayrı değil yani. Ayrı olsa tamam. Fiile bitişmiş. Mecrur değil çünkü iki şekilde bir kelime mecrur olur. Ya harfi cerden sonra gelecek ya da muzaftan sonra gelecek. Burada öyle bir şey yok. Burada fiil var zaten. Mansup diyor. Mansup olması için fiile bitişip mef'ulün bih konumunda olacak. Buradaki ye ise sen kadın demek. Yani istiyorsun sen kadın. Fail. Mansup olmaz, mansup olmaz. Doğru cevap A şıkkı. Cema'al etfalül nukude erkek çocuklar para topladığı. Cema'a fiil el etfalu fail el nukude mef'ulün bih. Altı çizili kelimenin yerine yani failin yerine bir zamir konulursa fiil nasıl yazılır? Yani şöyle bunu kaldıracağız buradan. Bu faili kaldıracağız. Bunun yerine failin yerine fail zamiri koyacağız. Ee, evet. Yani bildiğimiz bizim muttasıl zamirlerden birini koyarsak fiil nasıl yazılır? Cema'dan sonra cema'yı çekimleyeceğiz. Cema'a, cema'a, cema'u. Niye? Çünkü etfal erkek çocuklar çoğul, cemi müzekker bu. Doğru cevap nedir? D şıkkı. Cemaata o iki kadın demek olmaz. Cema'a o iki erkek olmaz. Çünkü burada çocuklar çoğul. Burada da iki kadın diyor. Burada çocuklar çoğul. Cema'a ne demiş? Bu kadınlar diyor. Nun burada nunun ismi kadınlar için. Burada erkekler. Cemaatüm siz erkekler oluyor. Şimdi burada e, çocuklar siz çocuklar değil, o çocuklar. Yani bu gayip. Üçüncü şahıs yani. Bu ise nedir? Bu ikinci şahıs. Bu üçüncü şahıs. Şahıs uymuyor burada. Doğru cevap D şıkkı.
Haracetin nisa'u minel beyt. Kadınlar evden çıktı cümlesinde fail başa alınırsa fiilin sonuna muttasıl ref zamirlerden hangisi gelir? Şimdi burada haracet fiil, en nisa'u fail, minel beyt mef, e, harfi cer min, el beyt mecrur. Diyor ki faili başa al, nisa'yı başa alırsak yani o zaman ne yapacağız? Haraceye çekimleyeceğiz. Harace, haraca, haracu. Nisa nedir? Cemi müennes değil mi? Cemi kadınlar yani çoğul kadınlar. Harace, haraca, haracu, haracet, haracete, haracne olacak. O zaman ne geldi sonuna? Hemen yazacaksınız bunu şöyle. Şuraya hemen yazacaksınız kitap, kitapçığınızın yanına. Böyle, tamam mı? Böyle yazdınız. Nun geldi. Neymiş bu? Nun'un ismi işte. Şunun geldi yani. En nisa'u kadınlar haracne dışarı çıktılar. Bu bunun geliyor yani. Doğru cevap D. Tesniye elifi gelmez çünkü nisa çoğul. Cemi vavı gelmez çünkü bu nisa kadınlar, bu erkekler için. Muhataba yesi bir tek kadın için, o da ikinci şahıs. Yani burada çoğul zaten üçüncü şahıs. Fail nası zaten e, fiili mazide şeye geliyor. Birinci şahsa geliyor. Bu kadınlar üçüncü şahıs olmaz yani. Olmaz. Üçüncü şahıs, birinci şahıs. Şahıs uyumsuzluğu var. Doğru cevap D şıkkı. Muttasıl merfu zamirler hakkında aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım fiile bitişiler doğru mu? Doğru. Çünkü bu muttasıl bitişik demek zaten. Merfu olması için de fiile bitişi fail olacak. Fiile bitişmeleri doğru. Mesela şurada gördük fiile bitişiklerini. Bak burada vav mesela. Nasb irabı alırlar diyor. Bu yanlış yani. Nasb irabı almazlar zaten. Ref, merfu zamir nasıl nasb irabı alsın? Burada zaten söylemiş yani. O zaman bu yanlış. Bu yanlış. Fail konumunda doğru. Mesela bak şurada vav fail. Burada y fail mesela. Burada yine vav fail. Burada az önce nun nisve faildi. Peki o da biz yanlış arıyoruz, bulduk zaten. Ref alameti taşımazlar. Merfudurlar ama ref alameti taşımazlar çünkü mebnidirler. O da doğru. Merfudurlar aynen o da doğru yani. Merfudurlar ama ref alametleri yok. Merfu olmaları fail konumunda oldukları için yani. Aşağıdakilerden hangisi muttasıl ref zamirlerinden değildir diyor. Ha. Değildirin altını çizelim. Harekeli fail tesi diye bir şey var mı? Var. Mesela nerede var? Diyelim ki ee, bak keteb T. Burada var. Fail nası nasar na var. Muhataba y'si tensurine var. Cem müennes nunu nasar ne var. Mütekellim y'si şimdi mütekellim y'si ismi mesela. Benim adım. Buna mütekellim y'si deniyor. Bu yok işte. Bu ref zamir değil yani. Mütekellim y'si ref zamir değil. Mütekellim birinci şahıs demek. Birinci şahıs y'si. Bu e, şey değil. Merfu olmaz.
Yani merfu zamirler arasında muhataba y'si var ama mütekellim y'si de bir y yok. Dolayısıyla e, E şıkkını seçiyoruz burada. Çünkü o ref zamiri değil. Mütekellim y'si isme bitişir ya da yine fiile de bitişir gerçi. Evet. Fiile bitişip mef'ulün bih olur veyahut da isme bitişip muzafın leh olur. Ya da harfi cerden sonra gelir. Dolayısıyla mütekellim y'si burada yanlış cevap yani. Şey doğru cevap yani. Evet, geçelim. Sen diyor niçin yalan söyledin? Üstteki cümlede altı iki harfin cümledeki görevi diyor. Şimdi kezepti. Kezepti. Ee, sen erkek yani niçin yalan söyledin diyor. Peki burada e, ti nedir? Fail tabii ki yani. Sen kadın, pardon sen kadın. O zaman mef'ulün bih olur mu? Olmaz yani. Mef'ulün bih hangi sorunun cevabı? Neyi, kimi, neye, kime? Bu neyin cevabı? Ne, kim, kimin cevabı? Fail doğru cevap. Fail doğru cevap. Müpteda olmaz çünkü zaten fiil burada, yani fiil cümlesi var burada. Bir de soru harfi var. Burada müpteda olmaz, haber de olmaz. Müpteda yoksa haber de yok. Harfi cer sonrası değil, bu harfi cer değil yani. Doğru cevap B şıkkı. Hangisine merfu mutlak zamiri bulunmaz diyor. Bakalım. Talebna istedik, el müsaade yardım istedik. Burada fail nası var. Naul failin. Faileyn. Darabtül sabertül meraza. Hastalığa sabrettim. Tü var. Fa, harekeli fail t'si var. Şehidetil mer'etül hadise. Kadın trafik e, kazaya tanık oldu. Buradaki T fa, e, değil. Bu müenneslik harfi. Evet, bu değil işte. Şehitti demiyor bak. Şehideti diyor. Eğer şöyle yapsaydı, şehideti olsaydı doğruydu ama zaten bu normalde nedir? Bu normalde cezimli yani. Peki niçin esre almış orada? Sonrasındaki el takılı ismi geçişin kolay olması için cezim yerine esre verilmiş. Bu zamir değil. Ukfulik, kapat telefonu kızım diyor. Burada y var. Muhataba y'si var yani. Niçin daima susuyorsun diyor. Kızına soruyor, kadına. Burada da y var. Evet, dolayısıyla e, bulunmayan nedir? C şıkkı. Burada emri hazırın sonuna ne gelmiş? Muhataba y'si. Burada da muhataba y'si var. Ondan sonra bir tek şu nedir? Bu müenneslik harfi. Hangisinde merfu muttasıl ref zamiri vardır diyor. Bakalım.
Bunda yoktur dedi. Bunda vardır diyor. Ey insanlar, la tazlimun nas, insanlara, insanlara zulmetmeyin. Ey insanlar, insanlara zulmetmeyin. Tamam. Peki var mı burada? Var. Şuradaki cemi vavı var. Siz anlamında cemi vavı. Peki ya sadiki, ey arkadaşım, hel te'alemu cevabe sual, sorunun cevabını biliyor musun? Burada fiil te'alemu. Bunda yok yani gizli bir ente var burada, gizli. Muttasıl arıyoruz biz, muttasıl. Burada muttasıl yok, buna bitişen yok yani. Gizli munfasıl var, gizli munfasıl. Burada yok. Limaza teskütü hazihi zilbin. Bu kız niçin susuyor? Bak teskütü susuyor. Kim bu kız? Burada da teskütü fiilin zaten kendi harfi. T burada kendi harfi ve muzari zaten bu. Burada zamir yok. İsbir hazel maraza seyezülü. Bu hastalığa sabret, o geçecek. İsbir emri hazır. Kendisine sonra bir bitişen zamir var mı? Muttasıl ref zamir yok. Gizli bir ente var. Gizli. O da ayrı zaten. Neb'udu uzaklaşıyoruz şehirden diyor. Burada da gizli bir nahnu var. Doğru cevap nedir? A şıkkındaki cemi vavı. Hangisine muhataba yesi diyor. Muhataba yesi nerede olur? Muzaride veyahut da emri hazırda olur. Haracel etfalu mine seyyarateyn. Çocuklar iki arabadan dışarı çıktılar. Burada yok yani. Burada zaten haraceden sonra fiil yok. Yesme'ul amilune savtel mühendisin. İşçiler mühendislerin sesini duyuyor. Burada zaten yesme'udan sonra fiil yok. Şey, e, zamir yok. Zekerel müdiru esma'el muvazzafin. Müdür erkek memurların adlarını söyledi. Burada zekereden sonra şey yok. İsmi Halid. Benim adım Halid. E'melü fis-saneviye. Lisede çalışıyorum. Burada da e'melü fiilinden sonra gizli ne var? Burada da yok. Hel tatlubine şay. Çay ister misin diyor. Kadına sesleniyor. Burada Y var işte. Doğru cevap E şıkkı. Doğru cevap E şıkkı. Muhataba y'si burada var. Onuncu ve sonuncu soru. Fail müpteda yapılırsa fiil nasıl yazılmalı? Şimdi faili bulalım. Rasemet çizdi. El bintane iki kız sureten cemileten güzel bir resim çizdi. Burada el bintane fail. Bunu başa aldığımız alırsak müpteda olur. Müpteda olunca fiil yanına gelir sonrasına ve haberleşir artık. Haber de müptedaya sayı ve cinsiyette uymak zorunda olduğundan rasemeti çekelim. Rasemet rasemeta olur değil mi? Şu, şu. Doğru cevap bu yani. Peki bu niye olmaz? Çünkü burada nunun nisve var. Çoğul. Burada ise iki kız var yani burada. Tekrar söylüyorum. Bunu başa alırsak bu fiil ne olur? Şöyle yapalım.
Buraya aldık diyelim. Tamam, şu anda el bin tane müpteda rasemet olmaz artık. Bu da artık haber oldu. Fiil haber oldu yani. Şimdi fiil haber olursa haber müptedaya sayı ve cinsiyette uymuyor muydu? Uyacak. O zaman bu ne olacak? Raseme ta olacak. Böyle olacak. O zaman A şıkkı yanlış. Rasemet o kadın oluyor yanlış. Rasema o iki erkek. Tersümane siz ikiniz kadın veya erkek. Burada şöyle, burada muzari yapmış. Yani muzari istemiyor. Burada demiyor ki fiil muzari yap demiyor. Fiil nasıl yazılır diyor. Aynı, aynı zamanda yani. Maziyi muzari yapamayız yani.